Evet, şu anda Salih Murati Beyefendi ile birlikteyiz. Kendisi Makedonya'dan, Kuzey Makedonya'dan. Ee, Anayasa e, eski, eski başkanı.
Mahkemesi eski başkanı.
Ee, Sayın Başkan, öncelikle e, tanıştık, çok memnun olduk. Batı Trakya'dan geliyoruz biz de, Batı Trakya Türk azınlığından. Ee, orada sizlere ayrımcılık var mı?
Ee, efendim, e, tabii Batı Trakya'daki kardeşlerimizle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık hissetmekteyim. Her zaman sizin derdinizi bizim derdimiz olmuştu, böyle muhabbeti böyle başlar. Ee, Makedonya e, sanırım Balkanlarda ve Avrupa'da çok kültürlü ve çok dinli, iyi okuyan devletlerden biridir. Bu bizim anayasamızda garanti altında alınmaktadır. Makedonya anayasası da çok milli bir devlettir. Bu milli devlete, orada yaşayan milletler o, o devletin kurucularıdır. Bu kurucular arasında üçüncü millet olarak biz Türkleriz. Makedonlar, Arnavutlar, Türkler ve diğerleri. Fakat e, çok kültürlülüğü anayasanın değişik maddelerinde okuyor, garanti altında yapıyor ve bunun e, hukuken korumasını da yapmaktadır. Ve e, bir misal en doğal bir var. Kamudaki temsilimiz bizim, kamudaki temsil orantıya göre yapılır.
Evet.
Ha, pratikte sıkıntılar var. O bizden kaynaklanan, bizim e, iyice organize olmayan bir azınlık olduğumuzdan dolayı azınlık sayısal olarak kamudaki temsilimizi alamıyoruz. Fakat Makedonya'nın bir maddesi var, hakça ve orantılı temsil. Eğer Makedonya'da şu anda yüz elli bin yakın kamu görevlisi varsa, işte bizim oranımız yüzde dört, yüzde beş civarındadır resmi olarak. Bizim yedi sekiz bin ya da altı bin Türk kamuda olacak yerde iki bin var. Bu bizden kaynaklanan. Biz daha güzel organ yasadan kaynaklanmıyor.
Evet.
Pratikte uygulama. Bir misal bizim ana dilimizde liseye kadar eğitimlerimiz var. Bizim din, İslam Birliğimizin otoritesi var. Kendimiz müftülerimizi seçeriz. Ee, bağımsızlık yüzde yüz dini kuruluşlarımızda.
Sizde müftüler seçimle mi iş başına geliyor?
Halktan. Bizim o İslam Birliği'nde.
Halk seçiyor. Peki nasıl değerlendiriyorsunuz Yunanistan müftülerin seçilmesine Lozan'dan doğan hakkı ki bugün yanımızda da müftümüz İbrahim Şerif de burada, kendisi de.
İslam Birliği. E tabii o en doğal. Evet öyle.
Ee, mesela seçimle iş başına geldi ama Yunanistan tanımıyor.
E, ta, biz de biz de biz kendimiz seçiyoruz. Makedonya devleti din ve devlet e, laiklik ilkesinden doğrultusunda bize bırakmış onu. Orada orada da öyle olması gerekir. Yunanistan devletinin e, dayatması bence e, hukuka uygun değil.
Uygun değil.
Uluslararası hukuka da uygun değil. Dini cemaatlerin kendi liderini seçmesi en doğal hakkıdır. Makedonya'da biz camilerden, mütevellilerden oluşan o sistemle gidiyoruz. Sonra seçiyoruz imamlarımızı, imamlar müftülerimizi, müftülerimiz de ya da riyaset dediğimiz bizim baş müftümüzü seçiyor. Fakat kesinlikle devletin orada hiçbir Yok, hiçbir müdahalesi yoktur.
Müdahalesi söz konusu.
Bir de sizin Lozan'da bu garanti vermesi e, Yunanistan'ın ne kadar hukukun üstünlüğünde zafiyet gösterdiğini görüyoruz biz ve bunu okuyoruz.
Evet.
Bunu biliyorlar. Fakat ben sizin müftüleri hem kişisel olarak tanırım, hem Mehmet Ağa eski müftünüzü de duymuşum böyle. Onların verdiği mücadele sanırım tam bir e, Yunanistan'daki Batı Trakya Türklerin bir liderleri haline gelmişler. Böyle. Onun için sanırım e, Makedonya bikim e, diğer devletlere de garanti altında verilen hakların bir emsaldir. Bir misal Makedonya Anayasa Mahkemesi'ne benim gelmemi üç, dokuz üyeden üçü çoğunlukta olmayan milletlerden oluyor.
Evet.
Benim altı Makedon en çok olabilir. Diğerleri diğerleri. Ben de iki bin on iki yılında ilk defa bir Türk olarak Anayasa Mahkemesi'ne geldim. yedi yıldan sonra orada başkan da oldum. Dünyada azınlıkta yaşadığımız yerlerde ilk üyeyim, ilk başkandım böyle o sıfatı taşımaktayım.
Evet. Son, son olarak son olarak Batı Trakya'daki bizim Türk hukukçulara ne söylemek istersiniz bu konularla ilgili?
İnşallah de. Buyurun. Tabii şimdi e, böyle e, demokrasi gittikçe bizim Avrupa entegrasyondaki e, girmemiz ya da e, rüyamız toplumlarımızın ne kadar daha demokratik olursa biz de milli haklarımızı, din haklarımızı daha çok olacak. Bu mücadeleyi vermemiz gerekir. Batı Trakya'da biliyorum çok hukukçu hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi değişik davalar sizin lehinize sonuçlandırmıştır. Bir gün sanırım Yunanistan'da kendisi de üye olduğu değişik platformlarda hukuka riayet edecek ve orada var olan farklılıklar Yunanistan'da bir zenginliği olacağını, böyle bu inkarcı politikalarla bu gitmeyeceğini e, o günü bekliyoruz. Ve fakat güzel organize olan bir azınlık çoğunluktan daha çoktur. Biz her yerde çok güzel bir şekilde organize olmamız gerekir ki onlar bizim haklarımızı istemedikçe ona vermiyorlar. Böyle başta Yunanistan makamlarındaki e, davaları kazanıp ya da kazanmayıp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve diğer uluslararası mahkemelerde mücadelemizi vermek. Çünkü şu anda bence Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, bizim lehim, her karar lehimize gelebilir. Çünkü biz çok şeyi kaybetmişiz. yüz yıl kaybettiklerimizin oradanki emsalleri iyi okuyup değişik davalarla hem milletimizin refahını, hem dini hayatımızı, hem dilimizi, hem kültürümüze güzel bir hizmet yapabiliriz. İnşallah ben o günü bekle, bekle, umutla beklemekteyim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Ee, Makedonya'daki soydaşlardan, işte Batı Trakya'daki kardeşlerimize saygılar, selamlar. Bizim kaderimiz Rumeli. Rumeli'de yaşamak zordur ama o bir o kadar heveslidir. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.